Neler söyleyeceksin?
Vallahi bugün bilsen iki aile arasında bir kavga çıkmış. Yani bir trafik kazası gibi, işleyereklerde gibi. İşte bunların barışın mimarı gibi Doktor Feridun Öncel bu barışı, yani yaşlı adamlar bunlara bir vasiyette bulunsun, bunlara bir, yani bu çekişin sonu yoktur. Allah bunu haram etmiş, Peygamber haram etmiş, Peygamber ayağının altına almıştır. Benim deyimle bugün en sevinç günümüzdür. Bugün bu iki aile birbirine kavuşturan Feridun Öncel Doktor'a çok buradan teşekkür ederim. Aile huzurunda Önceller ailesine hepsine teşekkür ederim. Buradaki bütün Müslüman kardeşlerimiz Atatürk'ün deyimiyle yurtta sulh, cihanda sulh bize değil, İslam'ın diliyle el mümine uhvetin fe aslihu beyne ahaveykum. Müminler kardeşler, beraber birlik, beraberlik, her şeyimiz birlik, beraberlik olsun. Bu kötü işlerden, bu yanlış işlerden dur demek lazımdır. Artık dünya medeniyet haline girdi, çağ atlattı. Yani hükümetimizle, milletimizle aydın kişiler geldi. Diyeceğim bu kadar. Öncel ailesine buradan bu aileyi en sevinç günlerini yaşıyor. Hepsine teşekkür ederim. Var olun, sağ olun.